Gassal ne demektir?
Gassal. Bilmiyorum.
Gassal ne demek?
Ne?
Gassal ne demek?
Bilmiyorum.
Peki gassal ne demektir?
Bilmiyorum, onları bilmiyorum valla bak.
Gassal'ı bilmiyor musun?
Bu yaştan sonra kafa gitti.
Gassal ne demek? Gassal ne demek?
Gassal şeydir, yıkı, yıkı, cene, cenaze yıkıyor da. Cenaze, cenaze yıkıyor.
Peki bir gassal...
Natır natır demek.
Evet.
Heh.
Gassal olan birine kızını verir misin?
Veririm tabii.
Evet.
Ver, ver, veririm. Sen hiç cenaze yıkadın mı sen?
Yok.
İşte ben ama, ama, ama ben yıkadım ben.
Bir şey soralım. Gassal ne demektir?
Gassal.
Yıkayan.
<laughs> Aynen.
Yıkayan.
Evet.
Evet.
Tamam. Yeni mi öğrendiniz?
Evet.
Ben biliyordum daha önceden de. Zaten film falan çıkmış galiba.
Ben bilmiyordum.
He.
Net bilmiyorum.
Sorum abla, gassal ne demektir?
He?
Gassal ne demektir?
Kassa. Kassa.
Gassal.
Gassal ne? Ölü yıkayan.
Ölü yıkayan.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Gassal ne demektir?
Nedir?
Gassal ne demek?
Gassal. Gasilhaneden mi geliyor? Yaz, e, yıkayan kişiye mi deniyor gassal?
Evet.
Hah, doğru, onu bildim.
Gassal ne demektir?
E, gasilhanede ölüleri yıkayan demek.
Evet. Gassal ne demek?
Gassal demek cenaze yıkayıcı demek. Cenazeyi yıkayan görevliye gassal denir.
Peki gassal olan birine kızını verir misin?
Yani kaderde varsa ne yapabiliriz ki?
Evet, doğru.
Sonuçta o da bir görev yani. Olması gereken.
Aynen. Gassal ne demektir?
Gassal ölülerin yıkandığı yer.
Gassal ne demek?
Gassal mı?
Gassal.
O ölü yıkayan değil mi?
Evet abi.
Tamam.
Gassal ne demektir?
Abi ölü yıkayanlara deniliyor diye şey biliyorum ama doğru mudur?
Evet, doğru. Gassal Ne demektir?
doğru.
Gassal şey, e, ölüleri yıkayan değil miydi?
Evet.
Aynen.